Evet arkadaşlar, çok hızlı bir şekilde takipçi kasmanın bir yolunu buldum. Sizlere de gösteriyorum bunu. Görüyorsunuz, süre tamamlanıyor ve takipçileri alıyoruz. Ve takipçilerin geldiğini de görüyorsunuz. Devamını videoda bıraktım arkadaşlar. Videoyu izleyerek devamını nasıl yapılacağını görebilirsiniz. Yapamayan olursa da zaten yorumlara yazıyorsunuz. Sizlere her türlü yardımcı oluyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Veysel. Bugün sizlerle birlikte Instagram havuz paneli videosu çekeceğim. Bu videoda ücretsiz bir şekilde nasıl takipçi kasacağınızı sizlere göstereceğim. Buradan takipçi ve beğeni de kasabilirsiniz, izleme kasabilirsiniz. Bir sürü hizmeti var zaten. Arkadaşlar kesinlikle buraya kendi hesaplarınızla girmeyin. Bakın kaç defa söylediğim halde bazı arkadaşlarımız hala kendi hesaplarıyla girmeye devam ediyorlar. Fake bir hesap açın, önemsiz olsun. Kapanırsa da dert etmezsiniz zaten. Bu şekilde fake hesap açın. Fake hesabı kullandıktan sonra şifresini hemen değişin zaten bir daha kullanabilmeniz için. Bu şekilde yapabilirsiniz takipçi kasmayı. Arkadaşlar ben Instagram ile giriş yapa basacağım. Açtığım fake hesabı gireceğim buraya. Hesabı girdim arkadaşlar. Giriş yapa basıyorum. Bazen burada null çıkabilir. E-posta kodunu onayla çıkabilir. Zaten Instagram API'ye bağlı olduğu için pek bir sakınca görmemekte. Yani kodu girersiniz, mailinize falan bir şey olmuyor. Gördüğünüz gibi demek istediğim buydu. Sonraki seferde giriş yapıyor. Arkadaşlar profil fotoğrafınız olursa benim gibi 125 takipçi alırsınız. Fakat profil fotoğrafı olmazsa 25 falan alırsınız. 75 beğeni, 125 takipçi, 25 yorum, 500 gösterim, 2500 izleme, 250 kaydet gibi bir sürü hizmeti var zaten bu sistemin. Daha önce bunlara benzer içerikler çekmiştim. Yani yaklaşık bir 10 tane siteye yakın böyle var. Bu şekilde sizler de buraya giriş yapıp kendi hesabınıza takipçi gönderebilirsiniz. Zaten açacağınız fake hesap asıl hesabınız olmayacak. Buradan takipçiye basacaksınız arkadaşlar. Geleceksiniz, kendi kullanıcı adınızı yapıştıracaksınız. Sonra kullanıcıyı bul diyeceksiniz arkadaşlar. Fakat bazen hesabınızı bulmayabilir. Bulmazsa yapacağınız tek şey arkadaşlar hesabınızı gizliden çıkarmak olacak. Çünkü gizlide olmalıdır muhtemelen. Gizlide olursa takipçi gönderimi başlamaz. 125 gönderimi başlatıyorum. Arkadaşlar başlatmadan önce hemen hesabımızı gösterelim de sonra sıkıntı olmasın. 39.600 takipçim var. Hala gelen yok gördüğünüz gibi. Biraz sonra buradaki süre bitince tekrardan sayfamı yenileyeceğim. Videonun başına nasıl geldiğini göstereceğim sizlere. Ona da bakarak yapabilirsiniz. Yani dediğim gibi birden fazla hesap açarsınız. Örnek diyeyim, bu sekmeyi gizli sekmede de açarsınız. Buradan bir hesap daha girersiniz. Aynı anda gönderime başlarsınız. Yani düşünün, şöyle diyeyim size. 10 tane fake hesap açarsınız. 10 tane fake hesapla birlikte istediğiniz kadar takipçi kasarsınız bu şekilde. Zaten birden fazla buna benzer site paylaşmıştım. Ve bu sitelerde takipçi gönderdiği için sizin için pek bir problem olacağını düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi süre doldu. Şimdi gireceğim Instagram adresime, sadece sayfayı yenileyeceğim ve ne kadar takipçi geldiğini sizler de göreceksiniz. Videonun başına koyacağım zaten görmeniz için. Evet arkadaşlar, sayfamızı yenileyelim.
Gördüğünüz gibi 100 tane takipçi geldi. Bu şekilde arkadaşlar siz de dilediğiniz kadar takipçi kasabilirsiniz. Ben sadece bir hesapla denemelik olarak gösteriyorum sizlere. Zaten söylediğim gibi videoları fazla uzun tutmanın anlamı yok. Ne siz sıkılın ne ben sıkılayım. Arkadaşlar Instagram takipçi gönderimleri hala devam etmekte. Bana Instagram'dan yazmak yerine artık YouTube'a yorum olarak bırakabilirsiniz. Sizler de takipçi kazanabilirsiniz bu şekilde. Video bu kadardı arkadaşlar. Fazla uzatmayayım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun arkadaşlar.